Sayın seyirciler, yirmi dokuz Ekim'de barikatları yıkan kalabalığın arasında bulunan gurbetçi Mustafa Erdoğan o gün yaşadıklarını ulusal kanala anlattı. Erdoğan, panzerin üzerine çıkıp millete sıkılan tazikli suyu engellemeye çalışırken gözünden yaralanmış. Ama gözümü kaybetsem de fark etmezdi. Barikatları yıktık, önemli olan bu dedi.
Sevgili Ulusal Kanalı izleyicileri, şu anda yanımızda Ankara yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak üzere giden bir yurttaşımız var. Adı Mustafa Erdoğan. Şimdi bizlere Ankara'ya giderken karşılaştığı zorlukları anlatacak.
İşçi Partili Mustafa Erdoğan yirmi dokuz Ekim'de Ankara'da atasına koşmak için barikatları yıkan yüz binlerden biriydi. O günün öyküsünü Ulusal Kanal mikrofonuna anlattı.
Sabah sekiz buçukta biz Ankara'da Ulus'taki o meydana gittik. Polisler daha orada ilk karşılaştığım şey, beni üzen şey, amir, polisler kenarlarda duruyordu. Polis amiri polislere çok şiddetli bir şekilde ben size böyle mi emir verdim, böyle mi duracaksınız falan diye azarlıyordu. Panzerin yanında panzerde su sıkan insana sıkma diyoruz. Sık su sıkma falan ama nereye diyecek, kimseyi görmüyoruz. Birisi açtı bir kapak. Şöyle yirmi otuz santimlik bir kapak açıldı. Ee, baktık gördük orada. Ben ellerimle gaz sıkma gaz sıkma falan diyordum. O hala e, gaz sıkıyordu falan. Sonra bir panzer, bir kapak yine açıldı panzerden. Tamamen görüyoruz. Ya, yan oturmuş durmadan bir gaz sıkıyor. Ee, biz de niye gaz sıkıyorsun falan diye tepkimizi gösteriyorduk. Neredeyse çekip aşağı alacağız adam. Hatta üzerine bile çıkasımız geldi ve biz bayrak da astık şeye. Panzere bayrağımızı da astık. Gaz sıkma diyoruz, o yine sıkıyor. Tabii etraftan e, elinde e, bayrak sopası olan arkadaşlar da e, yanlardan şey yapıyordular. E, sopalarla dürtüyordular. Ben de dahil, doğruyu söylemek gerekirse gaz sıkma falan diye.
Polisin sıktığı tazikli suyu engellemeye çalışırken yaralandı, neredeyse gözünü kaybedecekti. Ama Mustafa Erdoğan için bu davada bırakın bir tek gözün, bir tek canın bile önemi yoktu.
E, şunu söylemek istiyorum sonuç olarak. Yani biz e, genel başkanımız da dedi, e, kahramanlar öne çıksın dedi. Öne çıkmanın zamanıydı. Biz bunu göze alarak gittik oraya ve gözümden e, yaralandım. Hakikaten gözüm çıkabilirdi de. Yani ama kalmış, o da bir tesadüf. Çıksa bile e, gözümüzde feda olsun vatanımız için. Biz hayatımızı da koyduk bu ülkenin bağımsızlığı için.
yirmi dokuz Ekim'de barikatları yıkan kalabalıkta yer alan Mustafa Erdoğan tüm yurttaşlara da bir çağrıda bulundu.
Vatan ve Cumhuriyet birlikteliğinin bileşenleri büyük buluş.
Ve Türkiye halkına çağrım şudur: bu ülkeyi paramparça edip birbirine düşürenlere karşı ulusalcı ve milli güçlerimize sahip çıkalım. Atatürk bize büyük bir ulus, bağımsız bir e, devlet bıraktı. Bu bağımsızlığı ayaklar altına alınmasın. Amerikan uşaklığından vazgeçilsin, yoksa başka çaresi yok.